Şimdi bizim meslek lisesi stadyuma çok yakın dedik. O yüzden her futbol maçında çok kalabalık oluyor orası. Tabii annem de halk eğitimden mezun olmuş ama ufak tefek kadroya alınmadığından kaynaklı kadroya alınmadı ve işte temizlikçilik yapıyor. Yani bir yurtta çalışıyor. Ben de dayanamıyorum. Anneme gidiyorum. Anne, burası çok kalabalık. Benim kesinlikle bir şeyler alıp satmam lazım. Tabii annem böyle bandanalar yapıyor, bileklikler yapıyor. İplerle yeşil beyaz, daha çok Konyaspor, Konya'da olduğumuzdan kaynaklı. Bunları yapıyor, bunları örüyor. Ben de orada her maç çıkışlarında bu seyyar abilerin yanlarında bunları satıyorum. İşte bizim o tekerlemeler var bazen. Soruyorlar ya, işte o kaça, bu kaça, şu kaça, aldatmaca, çürük çarık, hile, hurda, çalçu, çatlak, adi, bozuk, çizik, bizde bulunmaz, adım Yahya, ürünü beğenmezsen geri getir, çakı çakmak, ayna tarak falan. Şimdi tabii orada abileri izliyoruz. Biz daha fazla ne yapabilirizin tabii böyle fizibilitesinde çalışmaya başlıyoruz. Okula gidiyoruz, geliyoruz. Tabii bizim okulun son dönemlerinde, lisenin son dönemlerinde artık maalesef bizim okuldakiler veya büyük abiler hep sigara içiyorlar. Dedim ki ben daha farklı ne yapabilirim? Ve dedim bir tane sigara alayım marketten. Tek tek bu sigaraları okulda yasak ya. Tek tek herkese satayım. Bunu karar verdim. Birkaç sigara aldım. Tek tek satmaya başlayınca anneannem gene dedi ki oğlum sen ne yapıyorsun? Dedi ki hem dedi bu dedi uygun değil, insan sağlığına zarar. Bir de senin yaşın da küçük. İnsanlara da bunu hem örnekleştirme hem de bunu böyle böyle tekrarlayıp insanlara hatırlatma, satma bunu deyince ne yapmam lazım? Tabii bu biz okula gidip gelirken, bir şeyler satmaya gidip gelirken bir tane ağabeyimiz var. İsmi de Hasan. Biz onun yanından gelip geçerken Yahya dedi seni ben bir yere göndereyim sat dedi. O dedi o abi toptancı, sana belki fikirleri olur. Gönderdi beni oraya, kefil oldu bana. Gittim dedim abi ben bir şeyler satacağım, ne satabilirim? Kardeş dedi biz dedi metal çakmak satıyoruz. İşte üstüne isim yazmayı biliyorsan isim yazarsın. İşte oyun oynamayı biliyorsan bunlarla işte oyun oynatırsın. Farklı şeyler söyledi bana. Dedim abi ben dedim o zaman böyle kutu kutu çakmak alayım. Market bakkal dolaşayım satayım. Biz şimdi onları da almaya başladık. Market bakkallara satmaya başlayınca biraz daha ufkumuz genişledi. Sonra seyyar tezgahlarını bizim Konya'da abiler bilirler. Daha çok bu Zafer bölgesi, Alaaddin bölgesi, bir de Mevlana'ya giderken o İş Bankası'nın oradan başlayıp Mevlana'ya giden o bölge yol. Orada biz artık çakı çakmak, ayna tarak böyle küçük bir tezgahtan hafif biraz büyüttük tezgahı, ona geçtik.
Onları da satmaya başlıyoruz. Cumartesi pazarlar artık bizim full dolu. Arkadaşlar bizi çaya, kafeye vesaireye çağırıyor veya bisiklet sürmeye. Arkadaşlar benim tezgahım var, oraya buyurun gelin. Artık biz bunu rutin hale getirmeye başlayınca bizim tabii o dönemlerde ihtiyaç da var. İşte harcamalar da var. Eve bizim katkımız olsun, eve annemgillere zararımız olmasın gibi bunları tabii düşünüyoruz. Biz bu sefer çalışmalar hızlanınca, işler hızlanınca tabii üniversitede gireceğiz, öğrenciyiz. Herkes destek olmaya başladı. Tabii bizim tezgah biraz daha büyüdü. Dedik ki biz o zaman o çalıştığımız toptancı abi artık toptan çakmakları, bize o pilleri falan artık fazla fazla vermeye başlıyor. Diyor ki git diyor bunları al sat, toptan da sat. Ne yapacaksın tezgahta? Ben hem tezgah yapıyorum hem de bunları alıyorum. Market market dolaşıyorum. Önce kendi marketlerimizden, mahalleden başladık. Bir şey çıkmadı. Sonra bir abi hep yanıma gelirdi. Yani bu işler böyle başlar. Hiçbir zaman yılma. Sende de yılacak göz yok demişti bana. Ben tamam o zaman dedim. İşte yılmadan işe devam ettik. Hızlandırdık ve ben üniversite sınavına girdim. Üniversiteyi de kazandık. Selçuk Üniversitesi'nde makine bölümünde okurken tabii böyle ufkum geniş. Hem okuyacağım hem de insanlara faydalı olacak bir şeyler yapacağım. Bir de aileye benim mahcubiyetim olmadan, aileme destek anlamında onlara zede getirmeden, onların ekonomik yani onlara ekonomik bir sıkıntı yaşatmadan nasıl devam edebilirim? Tabii biz ilk üniversite zamanında gene aynı okula, okul bölgesine çarşı çok uzak. Ne yapabilirim dedim. İşte hafif kalem sınav dönemlerinde silgi, işte çorap. Bir de bizim okuduğumuz bölge çok soğuk bir bölgede. Ben Seydişehir'de okudum. Yüksekokulu orada okudum. Orası soğuk. Konuma göre de işler yapıyorduk. Seyit Harun Camisi var orada. Bilenler Seydişehirler de bilir, Konyalılar da bilir. Aslında birçok yerden de ziyaretlere gelenler var. Oraya gidiyorum ben. Kışlık çamaşırlar satıyorum. İşte kışlık don diyorlar ona. Tabii güleceksiniz ama onlardan satıyoruz. Daha geliştiriyoruz. Üniversitenin böyle ilk çeyreğinde bu şekilde gittik. Konya'ya gel, tezgah aç, işte otostopla git, Seydişehir'de işte duruma göre orada ürünler sat. Sınav zamanlarında kalem, silgi sat. Annen bir şeyler yapsın, onları sat vesaire derken biz üniversitenin o çeyreğini, ilk çeyreğini bitirdik. Yarımına girişinde Allah bana nasip etti bir araba. Saçlarım böyle bu uzun. Ben araba pazarına geldim. Uğurlu villaları vardı bizim, Konyalılar gene bilir. Oradaydı araba pazarı. Orada bir abi var. Selamünaleyküm dedim. Abi bu araba ne kadar? Dedi ki 6750 kardeş, sorup duruyorsun dedi. İşte alacak mısın sanki? Tamam abi ben bunu alacağım dedim. Tabii biz tezgahtan kazandığımız paraları çıkarttık. Adam şaşırdı. Dedim abi biraz eksik var.
Gel dedim eve, ben sana orada vereceğim. Anneanneme tabii zile bastım. Anneanne ben araba aldım dedim. 1000 lira açığımız var. Ben dedim şu o bir çantam var benim. Oradaki çantadaki paraları bana atar mısın? Anneannem çantadan paraları bir attı. Tabii galerici abi ya dedi bu ne dedi ya, bozuk paralarla uğraşamam ben de dedim abi bizde başka para yok ne yapalım. Sonra babası arkadan dedi ki ya bu helal para dedi, al dedi bunu. Bu vesile olur, güzel şeyler olur. Tabii onu da aldık. Ben bir tane Broadway aldım. Sonra üniversiteye tabii onunla gidip geliyorum. Arabayı çalıştırmayı, arabayı gaza basıp kaldırmayı bilmiyorum. Süleyman var. Benim okul arkadaşım. Bazen o sürer. Ben görürdüm. Bazen de ben sürerken o bana sağdan frene basıp işte öğretmeye çalışırdı. Biz gidip gelmeye başlayınca artık arabanın arkasına çakmakları doldurmaya başladık. İşte pilleri doldurmaya başladık. Sonra işte devam ediyoruz. Bu süreç devam ediyor. Diyoruz ki nereye gitmeliyiz? İşte bize Eğirdir yakın, Eğirdir'e gidiyoruz. Şarkikaraağaç yakın, Şarkikaraağaç'a gidiyoruz. Herkes, birçok kişi ya sen üniversiteliymişsin. Madem üniversiteli çakmakçı senden alışveriş yapalım, senden alışveriş yapalım. Ama bizim o toptancılık anlamına geliyor. Servisçilik, pazarlamacılık. O biraz zor zor geçti. Ama ben aslında hep soruyorlar girişim hikayelerinden en büyükleri nedir? Bir 10 tanesini sayar mısın deyince 10 tanesinin en böyle can alıcı noktası şu. Ben üniversiteye kazandığımda burada bir banka müdürü dedi ki sen öğrencisin, işte baba da yok. Biraz dedi sana burs verilmesi gerekiyor. Orada sana dedi bir yere göndereceğim. Orada dedi şu ismi bul. Oranın patronu sana dedi burs versin. 2 yıllık tabii yüksekokul. Dedim ki tamam abi dedim ya ver ismi soy ismi. Ben gittim tam önünde indim tesisin. Hemen patronu dedim ki beyefendi nerede bulabilir miyiz? Ben dedim Konya'da bir müdür gönderdi. Öyle deyince abiyi çağırdılar. Abi gel buyur yeğenim dedi. Elini verdi şöyle. Ne istiyorsun söyle bakalım dedi. Öğrencisin herhalde dedi. Arkadaşlar sana yardımcı olacaklar dedi. Dur abi dedim. İsmim Yahya benim işte Göktaş. Ben dedim burada üniversite okuyorum ama dedim. Ben dedim bir şey istemiyorum sizden. Ben dedim çakmak satıyorum. Bana dedim yol gösterin. Yani çakmak isterseniz size çakmak satayım. Veya dedim Seydişehir'de çakmakları benden alsınlar. Yani bana dedim satacağım yer gösterin deyince hemen müdürünü çağırdı. Dedi ki gel Ulvi kardeş. Hemen geldi o Ulvi abiye de selamlar buradan. Dedi ki bundan sonra çakmağı bu yiğitten alacaksınız. Yani öyle bir şey oldu ki tesis çok büyük bir tesis ve Seydişehir'de herkes oraya girebilmek için pazarlamacılar, pazarcılar sıra bekliyor. Ben direkt giriyorum. Selamünaleyküm abi çakmak getirdim diyor. Bırakıyorum gidiyorum, bırakıyorum gidiyorum. Üniversite yarı dönem bitti. Tatile girdik, çakmak satıyorum. Birinci dönem bitti, ikinci dönem bitti. Bir sene bir dersim vardı alttan. Onu vermek için biraz daha orada kaldık. Evde tuttuk, oralı olduk. Tabii biz oraya çakmağı verince Seydişehir'dekiler herkes öğrenci, çakmakçı, çakmağı her tarafa veriyor. Destek olmamız lazım, destek olmamız lazım. Abi herkes çakmağı bizden alıyor. Çakmakçı geldi, çakmakçı geldi. Giriyoruz, çakmakçı Yahya geldi. Tabii köylere, kentlere biz Şarkikaraağaç'a, Yalvaç'a birçok abiler var. Buradan hepsine de selam. Hepsi çok da destek oldular. Ne zaman gitsem yatılıya bile gidiyorduk. Mesela akşam 8'de girdik, 9'da girdik, beni bekliyorlardı. Evimizde yat uyu, sabahleyin devam edersin diyorlardı. Biz de Ispartalara, oradan Burdurlara, Muğla'lara, belki Türkiye'deki yani Doğu hariç birçok ile ilçeye bu vesileyle gittik biz. Hem üniversite okuyoruz, her zaman gittiğimde de yanımda farklı bir okul arkadaşım var, sıra arkadaşım var. Ama Süleyman'a buradan çok selamlar. O çok kahır çekti, çok onunla arabalarda yattık. Arabalarda yattık, hiç otele falan mesela sabahleyin bir kalkıyorduk böyle her tarafımız işte yüzümüzü o tesislerde yıkıyorduk. Neyse şuna değineyim. Biz bu vesileyle orada burs değil de çakmak satıyoruz vesilesiyle Seydişehir'de çakmakçı olduk. Ben üniversiteyi bitirdikten sonra başka yüksek lisansına devam ettiğimde bile oraya çakmak satmaya devam ediyordum. Hala şu anda 2006'dan mezun oldum. 2024'teyiz. Hala biz orada Hüseyin Bey'le tanışırız. Onunla hala ticaretimiz var. Bir hukukumuz var. Yani şunu diyeceğim. Herkes başarır ama önemli olan azimle çalışmak, gayret etmek, bu vesileyle bir şeyler yapmak. Şunu da anlatayım, sonra da sonlandırayım. Şimdi ben seyyar satıcılığımda tatil döneminde Konya'ya geldim. Bayramdan önce birçok kişi bilir. Hatta ticaret yapmayan insanlar bile bayramdan 1-2 gün önce veya en can alıcı Arefe gününde herkes tezgah açar. Her yere açılır böyle kurulurlar. Ben de dedim ki bizim o Alaaddin Tepesi'nde veya Zafer'de veya o İş Bankası'ndan Mevlana'ya kadar veya Bedes'ten o eski garaj tarafı full oluyor. Olmayan bir yer olsun. Bizim Adalan var. Konyalılar bilirler. Adalan bölgesinden geçerken oraya dedim ki ya bir durayım, şuraya bir durayım. Bir baktım ışıklara, ışıklardan binlerce kişi karşıya geçiyor. Dedim ki Allah Allah, burada dedim bu iş olabilir. Dedim gittim hemen burada ne yapılabilir? Bayramın Arife günü çorap satacağım. Öyle bir heyecanla çorapçıya gittim. Çorapçı da bana dedi ki yani sen öğrencisin, sana destek oluruz, problem yok. Biz o çorapları aldık. Dedi ki bana poşetli mi vereyim kutulu mu? Abi dedim kutulu ver de öyle bir dizeyim ki biz eskiden pazarcılık yaptığımızda da dizersen çok güzel gel olur. Ve dedi ve de biraz da saygı duymuş olursun ürüne falan. Ben ürünleri aldım. Misal veriyorum 100 paket veya 120 paket bir paket aldım. Çorap paketi.
Adalan'ın oraya tam 2 saat uğraştım. Yani açtım, besmele çektik. Arefe günü komple böyle tezgahı açtık. O kadar güzel tezgah açtım ki böyle bağırıyorum. Bağırmaya bile gerek yok. Binlerce kişi geçiyor önünden ışıklar yandığında orada duruyorum. Bir de orada telefoncular da vardı. Tezgahın önünden insanlar geçiyor. Herkes işte atıyorum bira aldık. Normalde çorapçı, misalen söylüyorum bunları, tam hatırlamıyorum. Çorapçı 1350-1450 TL'lik ürünü öğrencisin diye 1 lira yazdı. Dedi ki 2 liraya sat. Çok ciddi para kazanırsın. Ama dedi zaten dedi sen işte böyle satarsan 2 liraya. Çünkü bizim çoraplar 2, 3,5, 4 liraya satılıyor. Sen 2'ye satarsan hemen satarsın dedi. Ben de akşamına planlıyorum bu ürünler bitecek. Açtık abi tezgahı. Herkes geliyor. İşler çok kıtır kıtır gitmiyor. 2 lira, 5 tane 10 lira, 5 tane 10 lira. Herkes geliyor 5'er tane alıyor. Saçlar dediğim gibi burada üniversite öğrencisiyiz. Herkes alıyor. Geriden şöyle tepeden gök gürlemesin mi? Gök gürledi. Ben tabii böyle biraz heyecan yaptım. Alışveriş yapmaya başlıyorlar. İnsanlar kesildi. Tabii yağmur hızlandı. Bizim hani olur ya, yağmur düştüğünde şöyle kıpırdamaz. Ama yağmur hızlı düştüğünde çoraplar böyle olmaya başladı. Bizim kartonlar telef, mahvoldu bizim kartonlar. Bizim çorapların o halini düşünün yani. Öyle bir yağmur yağıyor ki Allah'ım ya Rabbim, ben tabii yağmur yağıyor, benim sağ gözden su akıyor. Yağmur yağıyor, benim sol gözden su akıyor. Böyle acayip bir durum. Tabii bu çorapçı bize şeyli verdi, borçlu verdi. Biz çalışacağız, akşama hedefledik, satacağız ama bizim çoraplar mahvoldu. Belki 1,5 dakika falan sürdü o yağmur. Kalbim güm güm atıyor. Karşıda bir tane şemsiyeli bir abla yanıma yavaş yavaş geliyor. İşte yardım edecek. Ben de kaldırmaya başladım tabii. Ne yapayım, ıslandık. Abla geldi. Kaç paraydı kuzum bunlar? Dedim abla 2 liraydı. 5 tanesi 10 liraydı ama mahvoldu dedim. Şey yapmayalım. Kuzum dedi bana dedi ver. 6 tanesini 10 lira yap o zaman dedi. Tamam abla dedim böyle. 12 tane aldı. Verdi gitti. Hemen o verirken sonra başka birisi gördü. O geldi ama güneş açmaya başladı. Tabii biz korktuk, üzüldük ama hiçbir zaman biz her zaman şunu dedik. Yani vardır bir sebep, vardır bir problem. Hayırlısı dedik. Ne yapalım? <laughs> Çünkü zaten gitmiş yani isyan edecek durumda değiliz ya. Bir tane abi geldi. Bir tane de bana ver bakalım dedi. Bir tane mi abi dedim. 6 tanesini 10 lira yaptık dedim. O da aldı. Ver 5 tane 10 lira veya fark etmez işte 10 tanesini 20 liraya ver dedi. Yok abi sen 2 tane daha al derken o abla tekrar koştu geri geldi. Dedi kardeşim dedi 10 paket ver bana dedi. Abla ciddi misin? O abla onu nasıl dedi bilmiyorum. Sanki anlaşmış gibi bütün ordu gibi insanlar gelmez mi abi? O anda bizim çoraplar bitti. <laughs> Sonra ben tabii seviniyorum. Çorapçıya gidiyorum, çorapçıya anlatıyorum. Çorapçı diyor ki sen ödeme işte 20 liraysa ver 19 lira, 1 lira da bizden olsun.
Allah'ım ya Rabbim. Yani böyle eğer sen ümitli olursan, eğer böyle yılmadan çalışmaya devam edersen böyle güzel şeyler de olabiliyor. Böyle güzel anlar da var. Diğer videolarda da böyle çok heyecanlı, çok böyle atraksiyonlu şeyleri inşallah anlatalım. YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Biz böyle bir serüvene başlıyoruz. İnşallah ileride çok şeyler duyacaksınız. Acayip böyle atraksiyonlar, acayip eğlenceli şeyler. Duymak istiyorsanız bunlara abone olun. Arkadaşlarınıza da gönderin. Hoşça kalın. <laughs>